Genel başkanımızla iki defa görüşme şansım oldu. İl başkanımla iki defa görüşme oldu. En son dün kendisiyle görüştük. Hem genel başkanımızla hem de il başkanımızla yaptığım görüşmede Pendik'te ben belediye başkanlığına aday adayım. Ben öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Bugün buraya geldiniz, bu kahvaltı davetimize icabet ettiniz. Bu toplantımızın amacı son seçimlerden sonra sizlerle bir araya gelip hem yerelde hem de genelde bir analiz yapmak, bununla ilgili bir istişare yapmak. Ülkemizde en son seçimlerin hayırlı olmasını diliyorum. Seçilen Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı da kutluyorum. Gerçekten büyük bir başarı. Bu sonuçlar bize birçok şeyi de öğretmiş oldu. Daha önceki seçimlerden daha farklı bazı sonuçlar da bize verdi. Biz yaklaşık beş buçuk altı yıldır kurulan bir partiyiz ve iki tane genel seçim gördük. Bu iki genel seçimde de yüzde on barajında Türkiye Cumhuriyeti milletimiz bu konuda bize bir teveccüh gösterdi. Bununla ilgili tabii milletvekili sayısı olarak da artı bir yapmış olduk. Yani daha önceki seçimlerde kırk üç tane vekilimiz vardı. Şu anda kırk dört tane vekilimiz var. Bu bizim için bir başarı mı? Değil. Bizim istediğimiz sonuç mu? Değil. Biz seçimlerde çok farklı bir beklenti içerisindeydik. İYİ Parti'nin milletvekili sayısı olarak, oransal olarak kamuoyunda da sizlerin de bilgisi dahilinde daha yüksek bir oy bekliyorduk. Pendik özelinde de bu bizim için aynıydı. Pendik özelinde de istediğimiz başarıyı elde edemedik. Bunu da kabul etmek lazım. Bize gönül vermiş, bize destek vermiş bütün üyelerimize, bütün seçmenlerimizden de özür diliyoruz. Tabii bu süreçte güzel şeyler de oldu. Büyük bir, güzel bir birliktelik de oldu. Bununla ilgili yürüttüğümüz çalışmalarda özellikle Pendik özelinde bütün siyasi partiler içerisinde güzel bir uyum oldu. Ben bu yüzden de bu sürece katkı sunan başta Kaymakamımız Hülya Hanım'a olmak üzere Belediye Başkanımız Ahmet Çin'e, diğer siyasi parti ilçe başkanlarımıza, ittifakta olduğumuz Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı Gülşen Başkanımıza, Saadet Partisi ilçe başkanı Yasin Başkan'a, Gelecek Partisi Başkanı, ilçe başkanı Ömer Başkan o da görevi bıraktı. Deva Partisi ilçe başkanımız Mustafa ve Demokrat Parti ilçe başkanımız yine Mustafa Başkan'a ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Belediye Başkanımız Ahmet Çin bu konularda her ne kadar belediyenin imkanlarını kendi partisinde domine etse de, onu da söyle, yüzüne de söylediğim için burada söylüyorum. Bu konuda çok adil bir yarış olmadı. Ama bu süreçte özellikle kaymakamımız, belediye başkanımız bu süreci bize katkı sundular. Bazı arkadaşlarımız, bazı ilçe başkanlığı arkadaşlarımız bu konuda köstek olsa da artısıyla, eksiğiyle, günahıyla, sevabıyla iyi bir süreç geçirdik. O yüzden teşekkür ediyorum. Ee, tabii bir de önemli bir noktamız var. Pendikspor'umuz. Pendikspor'umuz iki sezon boyunca üst üste şampiyon olarak Süper Lig'e katıldı. Ee, o yönden de Başta kulüp başkanımız Mahmut Türk Yılmaz olmak üzere, Türkoğlu pardon, Osman hocamızı, futbolcu kardeşlerimizi, yerel basınımıza çok büyük katkı sundu ve özellikle taraftar grubumuzu tebrik ediyorum.
Türkoğlu.
Çok büyük katkı sundular. Çok güzel bir hava yakaladık ve son maça giderken de hepimiz oradaydık. Gerçekten çıkacağımıza inanmıştık. Kent olarak, semt olarak inanmıştık. Güzel bir sonuç oldu. Bununla beraber tabii bu sürecin büyük bir destekçisi olarak da Pendik Belediye'miz. Pendik Belediye Başkanımız da Pendikspor'a çok ciddi destek verdi. Ve sürekli hep beraber aynı maçtaydık. Ahmet Başkan'a da o yönden teşekkür ediyorum. Pendikspor'umuza katkıları. E, tabii Pendikspor'un aslında finalini gördük ama bu finalin başlangıcı da şirketleşmenin ne kadar haklı olduğunu görmüş olduk. Ben e, iki sene önce şirketleşme ile ilgili bu süreç başladığında e, herhalde destek veren tek ilçe başkanıydım. Bununla ilgili çok da eleştirilere ve cümlelere maruz kaldım. Ama bugün itibariyle geldiğimiz nokta aslında futbolu bilen, sporu bilen insanlarla bu iş yürütüldüğünde sonuçların ne kadar doğru olduğunu görmemize sebep oldu. Doğrusu da buydu. Bugün Pendikspor Türkiye'nin gündemine Süper Lig'e taşıyarak kendini oturmuşsa bunun en büyük sebebi iki üç sene önce şirketleşme adımlarıdır. Bunu da e, kim vesile olduysa hepsine de Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. E, İnşallah Pendikspor bundan sonra Fenerbahçe düşünsün. Biz e, milletimize hizmet sunma noktasında bir yarışa girdik. Hizmet sunarken de kadrolarımızı e, sunmamız gerekiyordu. Ama bu seçimde maalesef kadrolar konuşulmadı. E, H D P'li misin, P K K'lı mısın? Ülkenin maalesef şu anda oturduğu milliyetçilik noktası çok ön plana çıktı. Bu da bize bir gösterge oldu. Millet bize özellikle milliyetçilik hassasiyetini göstermiş oldu. Ee, bunu da biz aldık cebimize koyduk. Bu noktada da bundan sonraki süreçte siyasetimizde o yönde geliştireceğiz. Ama gönül isterdi ki ya bu ekonomiyi kim düzeltecek, kimin kadrosu daha iyi, bu konuda kim daha iyi bir program sunuyor, konular konuşulmaz, konuşulsun. Maalesef böyle bir ülkemizde bir ortam olmadı. E, tabii seçimle beraber bir ittifakımız vardı. iki bin on sekiz yılından beri özellikle belediyeler konusunda yaptığımız çalışma genel seçimlerde de bu devam etti. Şu an itibariyle herhangi bir ittifakımız yok. Bütün siyasi partiler kendi başına bu süreci yönetiyor. Önümüzde bizim e, bir bayram var. Bayramdan önce de bu hafta sonu itibariyle İYİ Parti olarak e, ikinci genel kurultayımızı gerçekleştireceğiz Ankara'da. Buna hazırlanıyoruz. Kurban Bayramı'ndan sonra bir iki üç haftalık bir ara vereceğiz. Tabii biz durmayacağız. İlçemizde yine faaliyetlerimiz, çalışmalarımız olacak, şahsi olarak da yapacağım. Daha sonra da yerel belediyeye yönelik çalışmalarımız başlayacak. Zaten zamanda kısa yedi aylık bir süreç var. Ee, Genel başkanımızla iki defa görüşme şansım oldu.
Pendik özelinde ve İstanbul özelinde yaptığımız sonu, çıkan, ortaya çıkan sonuçlarla ilgili bir analiz yapma fırsatımız oldu. İl başkanımla iki defa görüşme oldu. En son dün kendisiyle görüştük ve bununla ilgili hem Pendik özelinde hem de seçim sonuçlarıyla ilgili gelinen noktayı analiz ettik. Bundan sonraki yol haritamızda ve yapacağımız çalışmalarla ilgili konuştuk. İki hedefimiz vardı bu noktada. Tabii Kemal Bey'in Cumhurbaşkanı seçilmesi en büyük hedefimizdi. Maalesef bu olmadı. Bununla beraber özellikle Pendik ve İstanbul'da bir başarı elde etmek. Biz ilçe olarak da Pendik'in bir milletvekili olsun diye bu noktayı da çok önemsedik. Ve Pendik'te Pendikli olan, doğma büyüme buralı olan Burak Başkanımıza destek verdik. Özellikle temayül yoklamasında büyük kendi kendileri büyük gayret gösterdi. Biz de çok büyük destek verdik ve temayül yoklamasından sonra da İstanbul milletvekilimiz olarak meclise girdi. Şu anda da Pendik'te bütün siyasi partilerin içinde mevcut Pendikli olan tek milletvekilimiz İYİ Parti'den olmuş oldu. Bu bizim bir tesellimiz oldu. Biz seçimlere kendi başımıza girmek istiyoruz. Yerel seçimlere. Bu noktada da hazırlığımızı bu şekilde yürütüyoruz. Hem genel başkanımızla hem de il başkanımızla yaptığım görüşmede İYİ Parti'nin artık kendi başına göbeğini kesme zamanı olduğunu söyledim. Ve bu noktada da en kısa zamanda bayramdan sonraki süreçte il ve ilçelerde aday olabilecek arkadaşlarımızın belirlenmesi gerekiyor. Ve bu noktada da belirlenecek arkadaşlarımızın ilçelerle, illerle ilgili belediye çalışmalarını hemen başlaması gerektiğini söyledim. Çünkü biz e, bu çalışmayı şimdiden başlatırsak bir başarı e, elde edebileceğimizi düşünüyoruz. Bununla ilgili ittifak olur mu olmaz mı? E, yani bu tabii ki genel başkanların ve yetkili organların bileceği bir şey. Ama İYİ Parti'nin artık Türkiye'de kendi adaylarıyla, kendi isimleriyle yol alması gerekiyor. Muhakkak belediyeler almalıyız ve belediye başkanlarımız da bu hizmeti göstermeliyiz. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyeciliğini biliyor milletimiz. AK Parti'nin belediyeciliğini biliyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediyeciliğini biliyor. Ama İYİ Parti'nin belediyeciliğini bugüne kadar veremedik. Öyle bir durumumuz olmadı. Bundan sonra da bu noktayı milletimize vermek zorundayız. İnşallah ben inanıyorum hem İstanbul'da hem de Türkiye genelinde birçok belediyeyi elde ederek vatandaşlarımıza da İYİ Parti'nin belediyecilik noktasındaki hizmetini de sunmuş olacağız. İnşallah ülkemiz için de, Pendik'imiz için de bu sonuçlar hayırlı olsun. Şahsımla alakalı ben sizinle daha önce yaptığım konuşmada da söyledim. Genel başkanımla ve il başkanımla yaptığım görüşmede Pendik'te ben belediye başkanlığına aday adayım. Bugüne kadar partimde hiçbir yerde görev talep etmedim. Bu partinin kuruluşundan beri, hatta kurulmadan önce emek veren bir insanım. İki ilçede görev aldım. İki ilçede de kurucu, kuruculuk yaptım. Ee, Tek bir amacım vardı, yerelde hizmet etmek. Bu konuda da hem te, altyapımın hem tecrübemin de buna uygun olduğunu düşünüyorum. Eğitimimin, siyasi geçmişimin. İnşallah e, milletimiz bu noktada bir teveccüh gösterirse, genel başkanımız ve partimizin yetkili organları da bu konuda bir takdir arz ederlerse ben de Pendik'te yerelde hizmet etmek istiyorum. Bugüne kadar yaptığımız görüşmelerde partim şu anda Türkiye genelinde e, herhalde bir tek benim konumda bir netliği var. E, benimle ilgili, Pendik'le ilgili bir partimin netliği var. Tabii bu süreçtir, siyasettir. Şöyle bir şey, haksızlık etmeyelim. Daha sonra çıkacak arkadaşlarımız olabilir, olacak da. Ee, onların önüne direkt set çekmek haksızlık olur ve siyasetten de etik olmaz.
Aday adayım zaten.
Evet, ben aday adayım. Bu konuda da genel başkanımız, e, biz de seni orada aday adayı noktasında görmek istiyoruz. İl başkanımız da bu konuda. Dört buçuk yıllık bir görev süresi, sürecim var burada. İnşallah belediyeler seçimine de gittiğimizde beş buçuk yıllık bir görev sürecim olacak. İki dönem. İlçe başkanlığı için de güzel bir bence süre bu. Şu anda görevde olan en uzun süreli ilçe başkanıyım. En eski de ilçe başkanıyım.
Ee, bizi davet ettiniz.
Teşekkür alalım.
Çok teşekkür ederiz. Davetinizi icabet ettik.
Ben teşekkür ederim.